Kaymakamımız ve belediye başkanımız, törene katılan öğrencilerin ve halk
Kuyucak İlkokulları, bayramınız kutlu olsun. Siz de sağ olun. Kuyucak Orta Öğretim Kurumları ve çok değerli öğretmenler, bayramınız kutlu olsun. Kutlu olsun. Hemşerilerim, hepimizin Cumhuriyet Bayramı yüz birinci yıl dönümü kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. Tarihsel süreci içerisinde bizim Cumhuriyetimiz en çok fedakarlık yapılan, içte ve dışta en çok mücadele edilen, ülkenin kurtarıcısı, kurucu babamız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının tarihe namzet teşkil eden mücadelelerinin neticesi ortaya çıkmıştır. Cumhuriyet, ahlak, etik, eşitlik ve iradeye dayanır. Geçmişte olduğu gibi bugün de eğitim hep milletimizin en önemli meselesi olmuştur. Çünkü Cumhuriyet bilgiye dayanır, akla dayanır, hakikate dayanır. Hakikate ulaşma olanakları kısıtlanmış, tıkanmış ya da hakikati ayırt edebilme yeteneğinden mahrum bırakılmış toplumların cumhuriyet olarak hayatını sürdürmesi mümkün değildir.
Bu düşüncelerle yüz birinci yılını idrak ettiğimiz Cumhuriyetimizin hepimize kutlu olmasını, nice nice yüzyıllara, bin yıllara ulaşmamızı niyaz ediyor. Cumhuriyetimizi kurmak, kurtarmak ve korumak için ebediyete intikal etmiş şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, hayatta olan gazilerimizi minnetle anıyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
İlçe Kaymakamımız teşekkür ederiz.
Türk gençleri de diyor ki, ben Türk
Renk renk ışıklar yanıyor. Yıllardan önce bugün Cumhuriyeti kurdu millet. Bize büyük Atatürk'ün armağanı Cumhuriyet.
Ufuklar güneşsin, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün.
Ateş attım samana, senin canın anneni ben getirdim imana. Kımıldan kımıldan kımıldan
Ben bir cumhuriyet çocuğuyum. Türk istiklalinin yılmaz koruyucusuyum. Çağdaş uygarlık yolunun yolcusuyum.
Ellerde yine fenerler, bayraklar. İnsan kaynıyor caddeler, sokaklar. Bilinen bir türkü söyler dudaklar. Yaşasın, yaşasın bu cumhuriyet.
Bacalardan duman geldi, arpa buğday zaman geldi, komşu köyden divan geldi, hadi gari sen de gel.
Öyle kolay kurma.
Can verdik misli misli, şehadete doymadık.
Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa, canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya.
Sena bak kızım. Sena bak.
yirmi dokuz Ekim bizim şanımız.
Hasan Tahsin'le başladı destanımız.
Seyit Onbaşı yüklendi memleketi.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür.
Türk genciz.
Atamızdan armağan bize emanet.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.
Atamızdan armağan bize emanet.
Cumhuriyet bekçisiyiz, kopsa kıyamet.